Koşusuna, Türkiye Jokey Kulübü Kupası koşusuna katılacak olan 3 ve daha yukarı yaşlı safkan İngiliz atları piste çıktılar. 1 numaralı Bold Pilot Akın Özdeniz'de, 2 numaralı Dartino Saadettin Boyraz'da, 3 numaralı Kazbek Engin Yalçın'la, 4 numaralı Keyif Mehmet Bayram'la, 5 numaralı Mephisto Yemen Tunç'la, 6 numaralı Yetim 2 Fuat Çakar'la, 7 numaralı Damista Ahmet Atçı'yla ve 8 numaralı Fairtail Selim Kaya'yla Türkiye Jokey Kulübü Kupası koşusuna katılacaklardır. Start verildi ve 1997 Türkiye Jokey Kulübü Kupası koşusu başladı. Fairtail rakiplerinden 6-7 boy sonra koşuya başladı değerli izleyiciler ve ilk metrelerden sonra orta kulvardan Dartino atak yapıp koşunun liderliğini alıyor. Ancak iç kulvardan Kazbek ilk 200'den sonra Dartino'yu yakaladı. Koşunun liderliğini aldı. Şimdi Kazbek kaçıyor. Dartino ikincilikte. Yetim'i üçüncülükte izliyorum. Bold Pilot dördüncülükte. Daha sonra Damista, daha sonra Keyif, Mephisto ve Fairtail 1800 metre start yeri geçiliyor. Kazbek yarım boy önde. Dartino ikincilikte. Dartino'nun 1,5 boy gerisinde Yetim üçüncülükte. Yetim'in 2 boy gerisinde Bold Pilot dördüncülükte. Bold Pilot'ın 5 boy gerisinde. Evet, Keyif'i izliyorum. Keyif'in yarım boy kadar dışında Damista, Damista'nın 1 boy gerisinde Fairtail, Fairtail'in yarım boy dışında Mephisto. 1400 metre start yeri geçiliyor değerli izleyiciler ve Kazbek koşudaki liderliğini devam ettiriyor. Yine Dartino'yu ikincilikte görüyorum. Dartino'nun hemen içine Yetim gelmiş durumda. Bunların sağrısında Bold Pilot. Bold Pilot'ın sağrısında Keyif, Mephisto ve Damisto üçlüsü ve bunların da 1,5 boy gerisinde Fairtail. 1000 metre start yerine doğru Kazbek'in bir boy, 1,5 boy farklı liderliğinde geliniyor. Dartino yine ikincilikte ve Yetim'i üçüncülükte görüyorum. Dördüncülükte, evet. Bu arada Bold Pilot da ikinciliğe girmiş durumda. Şimdi Kazbek kaçıyor. Bold Pilot önde kaçan Kazbek'i yakalamaya çalışıyor. İkincilikteki yerini koruyor Bold Pilot ve son 600 metreye doğru geliniyor. Kazbek bir boy önde. Bold Pilot ikincilikteki yerini koruyor. Damista dış kulvardan üçüncülüğe girmiş durumda. Hemen içinde Yetim de var. Son 600 metre geçildi değerli izleyiciler. Orta kulvardan Bold Pilot atak yapıp Kazbek'i yakalamaya çalışıyor ve atlar son düzlükteler. Orta kulvarda Bold Pilot gelip koşunun liderliğini alıyor. En dış kulvardan Damista, Damista'nın içinden Mephisto, en iç kulvardan da Fairtail'in gayretlerini görüyorum. Son 200 metreye doğru Bold Pilot'ın liderliğinde geliniyor değerli izleyiciler. En iç kulvardan Fairtail, dış kulvardan Damista ve Mephisto ikilisi atak yapıyorlarsa da Bold Pilot 4 boy önde. Son 100 metre ikinciliğe Mephisto atak yapıyor. 5 boy kadar Bold Pilot önde ve Türkiye Jokey Kulübü Kupası koşusunu Bold Pilot Mephisto'nun önünde kazanıyor. Damista 3. ve Fairtail 4. oluyorlar. Koşuyu 1 numaralı Bold Pilot kazandı.
Evet sevgili izleyiciler, sevgili yarışseverler. İstanbul At Yarışları sezonunun en önemli koşularından biri, klasik koşularından biri Türkiye Jokey Kulübü Kupası koşusu az önce hep birlikte izledik, yapıldı. 3 yaşlı İngiliz taylarının ve daha yukarı yaşlı İngiliz atlarının birlikte koştukları 2400 metre mesafeli bu koşuyu Sayın Özdemir Atman'ın yetiştirdiği, sahibi olduğu Bold Pilot isimli at Jokey Akın Özdeniz'le kazandı. Kupa töreni için huzurlarınızdayız. Kupayı da Türkiye Jokey Kulübü Başkanı Sayın Muammer Kitapçı, kazanan atın sahibi ve yetiştiricisi Sayın Özdemir Atman'a takdim ediyorlar.
Türkiye Jokey Kulübü kupasını kazanmış bulunuyorsunuz. Sizi candan tebrik ederim.
Çok teşekkür ederim. Geçen sene Bold Pilot'ı bu koşuya koşamadık. Ankara koşusunu koşup Triple Crown yapabilmek için. Atın bu koşuyu kazanabildiği için çok memnunum. At için de tabii bizim için de. Çok teşekkür ederim.
Evet sevgili izleyiciler, koşuyu kazanan Bold Pilot'ın antrenörü Yaşar Kara. Evet, Yaşar Kara plaketini Türkiye Jokey Kulübü eski başkanlarından Sayın Ahmet Cemal Kura'nın elinden alacaklar.
Antrenör mü? Çok tebrik ederim oğlum seni. Büyük bir ekürünün antrenörüsün. Özdemir Bey'in de hissesi var ama değil mi? Sen yarı yarıya mı antrenörlük yoksa? Ha?
Hep beraber jokey, antrenör, <laughs> seyis, evet.
Hep beraber yapıyorsun. Hep beraber. Onun için hepinizi antrenör olarak da tebrik ediyorum. Daha nice böyle yarışlar kazanmanı da temenni ediyorum.
Çok çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet Yaşar Kara, duygularını alalım.
Böyle büyük bir yarış kazandığımız için çok memnunum. Allah devamını göstersin.
Başarılar diliyoruz. Evet sevgili izleyiciler, kazanan jokey Akın Özdeniz'in plaketini de yine Türkiye Jokey Kulübü eski başkanlarından Sayın Orhan Özsoy'un elinden alıyor.
Akıncım, tebrik ederim. Bizim Jokey Kulüp koşusunu kazanmak herkese pek nasip olmaz. Sana nasip oldu. Başarının devamını dilerim.
Çok teşekkür ederim.
İnşallah bize de tekrar sana böyle bir şilt hediye etmek nasip olur.
Çok teşekkür ederim.
Tebrik ederim. Yani.
Hediyeniz.
Evet Akın, duygularını alalım senin de.
Şimdi ben Cemal abi de burada. Ben jokey olmama önce Allah, sonra Sayın Cemal abime borçluyum. Onun ekürüsünde yetiştim. Onun huzurunda da böyle kupa almak bana son derece mutluluk veriyor. Kendisine çok teşekkür ediyorum. Çok teşekkür ederim.